Arkadaşlar merhabalar. üç D A Y T video destekli defterin iki bin yirmi beş versiyonu çıktı. Bu yeni baskıya özel size tam beş kitapta yüzde kırk indirim tanımladı üç D. Nereden alacaksınız? E, bugünden itibaren pazar gününe kadar tanımlı yüzde kırklık indirim üç D'nin satış sitesi olan kitapbulal nokta com'da. Buradan neleri alabilirsiniz? bir. T Y T V D D'yi indirimli yüzde kırk alabilirsiniz son baskı. A Y T V D D'yi yine yüzde kırk son baskı. T Y T Geometri Soru Bankası, A Y T Geometri Soru Bankası ve T Y T Matematik Soru Bankası'na arkadaşlar bu beş kitabı indirimli alabilirsiniz. Örnek, ben hem T Y T hem A Y T V D D'yi almak istiyorum dediniz. Kodların hepsini açıklamaya ve sabit yorumuna bırakacağım. Aldın mesela E B M V D D sıfır ikiye tıkladın. Burada sağ üstte bak bu yazıya, e, boşluğa koda doldurup sonra oka tıkladığın zaman artık bunu otomatik olarak zaten sana tanımlıyor. Gördüğün gibi hem T Y T V D D hem A Y T V D D'yi sana sepetine tanımladı. Diyelim sen bir de Geometri Soru Bankası'nı almak istedin. Tamam. Onu da ekledi gördüğün gibi. Sepetini artık kontrol edersen gördüğün gibi hem T Y T, e, Mat V D D, A Y T Mat V D D. Burada bak dikkat et. E, hocam bir tane şey yazıyor, aman dikkat. T Y T A Y T Matematik V D D zaten fiyatından anlarsın. İki kitap eklendi. Bir de burada ne eklendi? Geometri eklendi. Dolayısıyla kodları ayrı ayrı, ben sadece A Y T V D D alacağım hocam deyip ayrı ayrı da kullanabilirsin. Birleşik de kullanabilirsin. Bu kodları ben dediğim gibi açıklamaya ve, e, sabit yoruma bırakacağım. Pazar gününe kadar arkadaşlar bu kodlar geçerli. Sadece kitapbulal nokta com'da yüzde kırk indirimle alabilirsiniz. Tabii ki ben hocam Temmuz'da aldım, Ağustos'ta aldım ya da daha iki üç gün önce aldım diyenler için değil, merak etmeyin. Yani siz bir önceki baskıyı aldıysanız soru bankalarında yine hani hafif hafif değişiklikler oluyor ama T Y T ve A Y T V D D'de aman aman değişiklikler yok. Telaşlanmayın. Ee, ama her zaman hani yeni baskısını alınca ufak tefek de olsa hatalar düzeltiliyor. Eklenecek bazı hani çıkmış soruların benzerleri eklenecekse onlar ekleniyor. Güncel biraz daha bazı hani kaliteli sorular olacaksa T Y T soru bankasına mesela geometride eklenenler var. Ee, A Y T geometriye biliyorum eklenenler var. Yine A Y T matematik soru bankasına eklenenler var. Dolayısıyla bunları en son versiyonla almak istiyorum diyenler için. Bir de elimde hiç daha bunları almadım. Tabii ki alacağım diyenler için geçerli. Ama siz aldıysanız, zaten çalışmaya devam ediyorsanız hiç sıkıntı etmeyin. Yolunuza normal devam edebilirsiniz. Bu kitapların hepsinin çözümleri ve anlatımları üç D kanalında, bir de üç D'nin üç D mobil uygulamasında arkadaşlar. Bu şekilde, e, indirimi de size tanımlamış olalım. Hayırlı uğurlu olsun. E, yeni başlayan arkadaşlarımız için de başarılar dilerim. Daha öncesinde başlayan arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Yolunuza devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar.